Ey kalbini dinlemeyi unutan insan! Sen gökyüzüne bakarsın da oradaki nizamın sahibini düşünmez misin? Güneş doğar, batırılır; rüzgâr eser, durdurulur. Kalbin çarpar, susturulur. Hepsi bir elin kudretindedir. Fakat o kudreti gözünle ararsın. Hâlbuki o, gözle değil, kalple görülür. Kalp, Hakk'ın nazargâhıdır. Ne vakit ki kalp dünya paslarından arınır, o vakit hakikat güneşi orada doğar. Göz eşyayı gösterir, kalp ise manayı. Gözün gördüğü karanlıksa, bil ki kalbin lambası sönmüştür. Ey nefis! Sen kendini sahip zannedersin ama aslında misafirsin. Vücudun bir han, ruhun o handa konaklayan bir yolcudur. Yolcu, hanı kendi evi sanırsa aldanır. Çünkü her gece nasıl sabaha çıkmazsa, her nefes de ebedî kalmaz. Öyleyse kalbini ebediyetin sesine aç. Çünkü oradan gelen her fısıltı seni sahibine çağırır. Ey insan! Dünya bir aynadır fakat paslanmıştır. O aynayı nefsin nefesiyle değil, zikrin gözyaşıyla sil. Ta ki o aynada kendi suretini değil, Rabbinin nurunu göresin. Çünkü kalp temizlendi mi, oraya hakikat nazil olur, orada ben yok olur, o kalır. Bil ki hakikat uzağında değildir, senin en derinindedir. Fakat nefsin sesi o kadar yüksektir ki kalbin fısıltısını duyamazsın. Sükût et. Çünkü Hakk'ın sesi sessizlikte yankılanır. Düşün, çünkü tefekkür kalbin secdesidir. Ve unutma, bir zerrede bile bütün bir alemin hikmeti saklıdır. Bir kalpte bile bütün bir alemin Rabbi görünür.